Ben Milli Eğitim Müdürüydüm. Burası benim yerimdi.
Tamam.
O zaman bundan sonra senin yerin.
Gel.
Efendim hayırlı olsun. Tekrar. Müdürüm iyi görevler diliyorum size. Kolay gelsin. Buyurun.
Hocanın koltuğunu çekmek lazım değil mi?
Artık nasıl isterseniz.
Burak biraz kaldırsan mı?
Nasıl ben
Var mı bir şey ayağı?
Şu yandan kaldırırım.
ayarını bilmiyorum ki.
Yanında şey var. Ama işte evet. Tamam müdürüm olsun gibi olsun. Oturabilir miyiz bize? Tamam. Sen izin vermeden oturamıyoruz.
Hadi çağırın.
Sen izin vermeden oturamıyoruz o yüzden.
Şöyle otur şöyle.
Sizce Kırşehir'de okullarda her şey yolunda mı?
Yorumlar. İyi güzel.
Daha güzel olsun diye ne yapabiliriz?
Daha güzel olması için ne yapmamızı emredersiniz yani?
Böyle güzelleştirelim. Yeni etkinlikler falan yapayım.
Ne yapalım müdürüm?
Onlar aklıma gelmiyor.
Nasıl?
Bilmiyorum.
Daha düşünmedim yani. Müdürüm de, biraz müdürümüze yardımcı olalım.
Bakın bana göre okullar daha çok yapalım.
Ne yapalım?
Bana göre okullar daha çok büyütelim.
Daha çok büyütelim.
Sen ne dedin?
Müdürüm biz okulları daha çok büyütelim diyor bir arkadaşımız. Nasıl müdürümüze, müdürümüze yardımcı olalım? Ne yapabiliriz?
Mesela bizim okulumuzu düşünün. Bizim okulumuzu büyütmek için daha ne yapabiliriz?
Ne yapalım?
Küçük bir okul bizimki.
Büyütelim.
Ne yapalım işte?
Müdür yardımcımız okulları biraz daha büyütelim istiyor.
Yani yani biraz okulları büyümek için bir şeyler yapmalıyız.
Kat ekleyelim.
Evet. Müdür şu zil var ya ona bir bas bakayım bir şey olacak mı?
Evet.
Dur, dur, ben normalini yapayım.
Ne oldu? Kimi çağırdın? Nasıl mısın bile?
Gelsin.
Geldi ama geldi. Ç- Bas, bastın geldi.
Buyurun müdürüm.
Heh.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne ikram, ne isterseniz ne ikram edelim?
Neyse.
Ömer kapıyı.
Kahve. Tamam. Misafirlerinize de ne ikram edelim?
Onlara da şeker.
Şeker.
Müdürümüzün ismini alalım.
Kızlar büyütsek mi?
Ne yapalım?
Kızlara büyütsek mi?
Ne dedim Elif?
Şeker büyütecek mi diyor. Hocam ne yapalım?
İyi, yapabilir.
Beden olunca sınıflar çoğalır.
Ne yapalım?
Çikolata.
Beden dersi olduğunda.
Beden eğitimi dersinde çikolata dağıtalım diyor.
Çikolata da sağ.